Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eray boyama oynayacağız. Yani Eray'ı boyayacağız tekrar. Ama bu sefer ben boyamıyorum, Alisa boyuyor. Alisa da gitti, o zaman bana kaldı yine iş. <laughs> Böyle. Evet, şimdi boyamaya başlarız. Sesi kapatmalıyım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Alisa boyayacak. Şimdi buradan boya. Dur boyutu ayarlayayım. Yanına bir şey de ekleyebilirsin, boyayabilirsin istediğin gibi boya. Bugün Alisa da konuşsana, ben gidiyorum.
Evet. Arkadaşlar, bugün ben boyayacağım. Ananı. Abim hızlı boyadı. İnşallah ben de hızlı boyayacağım. Abi gel, yanlış bir şey yapabilirim. İlk defa boyuyorum. Şimdi bana soranlar olacak. E senin kanalına niye sen giriş yapmıyorsun? Canım istemiyor. Oo. Çok kötü bir şey oldu. Abi kötü bir şey oldu. Çok kötü oldu, çok kötü. Bunun, bunun neresi boyanacak amına? Ya ben neresini boyayayım? Böyle mi boyayacağım ama? Abi silgi. Senin şöyle tipin gözükecek kardeşim. Senin tipin gözükecek kardeşim. Şöyle tipini gözüktüreceğiz bunu. Arkadaşlar çok komik olmadı mı lan? Ananı. Şuralarını da boyayalım. Evet, boyanıyor boyanıyor. Boya. Şöyle. Heh. Boya.
Boyuyoruz. Boyuyoruz.
Alisa üç dakikadır boyamadım.
Tamam. Şu anda abi silmeliyim.
Tamam, sil.
Tipleri gözükecekti değil mi sadece?
O zaman ben sileyim bunu da.
Evet. Sil sil. Sadece abi sadece tipleri gözükecekti değil mi?
Evet.
Evet. Çok güzel yaptım. Şurayı boyarken yanlışlıkla çarpı işareti oldu. Çok güzel. Arkadaşlar şu anda boyadım. Nasıl boyadım? Bence güzel.
Tamamdır arkadaşlar. Video bu kadardı. Bay bay.